Videodan herkese selamlar güzel insanlar. Umarım keyifler yerindedir. Bildiğiniz üzere kanalımızda kostüm çekilişi vardı. Birincinin epic kostüm, ikincinin special kostüm, üçüncünün de elit kostüm kazanacağı bir kostüm çekilişi yapmıştık. Bugün açıklıyorum. Şu anda açıklanacak bunun sonuçları. Bir önceki çekilişten de kazanan kişilerden birinci olan kişinin epic kostümünü gönderdim. İkinci ve üçüncü olan arkadaşların da kostümlerini bugün göndereceğim. Bugün veya yarın göndermiş olurum. Bu çekilişin kazananlarının da kostümlerini ayın 18'inde göndereceğim. Yani arkadaşlığımızdan 8 gün geçmiş olması gerekiyor. 8 gün sonra kostümlerini göndereceğim. Durum bu şekilde. Şimdi çekilişimizi başlatalım. Bakalım kimler kazanacak. Şimdiden kazanan arkadaşları tebrik ederim. Hayırlı olsun şimdiden. Şuradan çekilişimizi başlatıyorum. Bakalım artık. Elif Bulut kazandı birincisini. ID yazmanıza gerek yoktu. Herhangi bir mesaj atmanız yeterliydi. İkinciyi Cherry kazandı. Üçüncüyü de Yusuf kazandı. Yedek talihlilere bakalım. Furkan kazandı. Yani Furkan birinci yedek talihli. M Efe Merdan da ikinci yedek talihli. Bu birinci, ikinci ve üçüncü arkadaşın aboneliklerini kontrol edeceğim. Eğer herhangi bir problem yoksa 8 gün sonra kostümlerini benden isteyebilirler. Durum bu şekilde. Kazanan arkadaşları tebrik ederim. Bir sonraki çekilişle ilgili de Instagram'da bilgi vereceğim arkadaşlar. Bundan sonra çekilişleri Instagram'dan yapmayı düşünüyorum. Yani YouTube'da çekiliş hiç yapmayacağım. Sadece Instagram'da yapacağım. Dolayısıyla eğer çekilişlerden haberdar olmak isterseniz beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Takip etmeyen arkadaşlar Instagram'dan takip edebilir. Lion Mentality MLBB şeklinde yazdığınız zaman beni bulabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Nasipse akşama bir gameplay videosu gelir. Bir ekip kurdum. Çok güzel bir ekibimiz oldu. Bu ekiple yavaş yavaş puan kasmaya başlayacağız. Güzel gameplayler atacağım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz.